Cinnet.
Herkes cinnet geçirebilir. Herkes geçirir. Bir yerlerde bir şey olur, öyle mantıklı bir açıklama falan da gerekmez. İnan bana. İnsan kopar kendinden. Başka biri olur. Ve öyle bir an gelir ki gözünü bile kırpmadan basar dedi. İyi insanlar da elini kana bulayabilir Suna. En vicdanlısı, karınca bile incitmez dedikleri.
Peki sonra? Sonra ne olur?
İnsan kendine gelir. Soğuk bir duşun altında ayılmak gibi düşün. İşte o an tüm yaptıkları başka birinin hikayesi gibi görünür gözüne. Neyse, kaptırma kendini bu kadar. Niyetim seni üzmek değil. Umarım Bekir'in suçsuzluğu ispatlanır. Yoksa
Yoksa?
cezası bayağı ağır olur. En az yirmi yıl. Belki daha da fazlası. Müebbet. Eğer kasten öldürdüyse ağırlaştırılmış müebbet. Hiç çıkamayabilir.
Hayır. Hayır.
Suna, Suna ne oldu sana?
Yok bir şey, bırak.
Suna, Suna yardım et bana.
Bekir.
İnanmıyorlar bana. Sen biliyorsun ben yapmadım Suna. Ben katil değilim, ben yapmadım. Ben yapmadım. Biliyorsun sen Suna. Sen biliyorsun ben yapmadım.
Katilsin!
Ben kimseyi öldürmedim, ben kimseyi öldürmedim.
Siz götürün Bekir'i.
Bırak! Bırak!
Ben yapmadım Suna.
Tanıyorsun ama, tanıyorsun. Tanıyorsun benim babamı öldürdünüz. Katilsiniz! Katilsin! Katil!
Tamam.
Babamı öldürdünüz.
Tamam Yağmur Hanım sakin olun. Tamam sakin.
Babamı öldürdü.
Tamam sen su getirir misin hanımefendi?
Sen de bunu al kızım. Böyle.
Uçmadı. <laughs> Geri geldi.
Daha yüksek atman lazım. Böyle, böyle atman lazım.
Anne ben istiyorum.
Al bir tane. Tamam.
Ben de.
Bak ben size hemen yeni bir tane yapacağım. Bunu böyle at.
Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
Mektup. Allah kahretsin.
Yusuf geçmiş olsun.
Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam mı? Kokusu bile iyi geliyor.
Kolay gelsin abla.
Aa Yusuf'um nereye gidiyorsun?
İyi abla, öyle yürüyüşe çıktım ya.
Nefes nefese kalmışsın ama dikkat et kendine.
Yok yok, iyiyim iyiyim.
İyi. Geliyorum ben birazdan.
Tamam.
Bana bak, yorma kendini ha.
Tamam, tamam abla, görüşürüz.
Ali. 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 Hadi kalk.
Ben gidiyorum.
Tamam. Kahvaltı.
Hallettim.
Dikkat et.
Tamam.
Ali.